Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz affetmek. Yani hayat her şeyi affeder mi diye soruyoruz kendimize. Öncelikle affetmek nedir, ne değildir bunları konuşacağız. Affetmek şudur arkadaşlar. Bazen hayatımızda istemediğimiz, hoşlanmadığımız şeyler olabilir. En sevdiklerimiz tarafından kırılırız. Öfkeleniriz, kızarız o insanlara karşı. Affedememe durumunda kin vardır, nefret vardır, öfke vardır, kızgınlık vardır. Ve artık bazen bedeniniz bu duruma isyan eder. Başınız döner, ondan sonra mideniz ağrır. Bu gibi belirtileri olabilir. Yani beden artık sana diyor ki bu durum sana iyi gelmiyor, sen bunu anlamıyorsun. Ben bunu sana hastalık olarak veriyorum. Anla, alarmları anla. Yani bu durum sana iyi gelmiyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Affedemiyoruz. Affedemediğimizde olumsuzluklar bizi buldu. Bedenimize olumsuzluklar geldi. Ne yapmalıyız peki? Affetmeliyiz arkadaşlar. Affetmek bırakmaktır. Yani o insanın artık yükünü bırakıyorsunuz. Yani sizi kıran, sizi üzen, sizi öfkelendiren bir insanın omuzlarınızda yükü olduğunu düşünün. O yükü taşımak çok ağır. Bir yapılan hatalardan bir tanesi affetmek, unutmak değildir arkadaşlar. Yani affedersem ben o insana yapmış olduğu hatayı unutur muyum? Hayır. Affetmek, unutmak değildir. Sadece artık ben bunu taşıyamıyorum demektir. Bunun sinirini verirsiniz o. Bir insanı affeder, affettiniz diyelim. O davranış yapabilir. Yapmayabilir. O insanın tercihine kalmıştır. Ama onun için siz onun davranışları değil de kendi davranışlarınızla ilgilenmeniz gerekiyor. Yani karşı tarafı düzeltemeyiz arkadaşlar. Ama biz kendi davranışımızı düzeltebiliriz. Yapılan bir hata affedersin o insanı ödüllendirmiş mi olurum? Adalet yerini bulmalı diyorsunuz içinizden. Arkadaşlar affetmek de o insan mesela ceza almasından siz de rahatsız olursunuz. İyileşemezsiniz. Bu değildir. Yani ona ceza vereyim de kendim rahatlayayım. Hayır. Affetmek iyileşmektir. Bunu kendiniz için yapacaksınız. O insan için değil. Eğer mesela ne demek bunlar? Çok somut kaldı, soyut kaldıysa şöyle örnek vereyim. Affedemediğiniz bir eşiniz var. Sizi aldattı.
Yani aldatmış bir eş olsun bu. Ve bunu affedemiyorsunuz yani. Ama eşinizi çok seviyorsunuz. Yani bayağı seviyorsunuz eşinizi. Ayrılmak da istemiyorsunuz eşinizden. Ve diyorsunuz ki artık ben bu insanı affedeceğim ya. Böyle bir karar aldınız diyelim. Şimdi siz eğer affetmek yolunda bir karar aldıysanız o zaman geçmişte yapılan hatayı yok saymanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ısıtıp ısıtıp eşinizin önüne sen beni aldattın, sen beni aldattın, o kadında ne eksikti, bende ne vardı ve bir hata yapıyor mesela. Ee, işte diyorsunuz ki işte sen eski eşin olsaydı bunu yapardı, şimdiki eşin böyle. Sürekli bir eşine karşı dolduruyorsunuz. O zaman arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Affediyorsanız geçmişi sorgulamayacaksınız. Bunun kararına varın. Ama bir insanı gerçekten affedemiyorsanız da affetmeyin. Yani hayatta her şeyi affedemeyiz. Bunun bilincinde olun. Affetmek sadece kendinize yapmış olduğunuz bir iyiliktir. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Bunu söyleyebilirim. Peki işte bazen annenizi affedemiyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda anneniz yıllardır mesela bir şey yaptı ve siz artık ona karşı öfkelisiniz, bir nefretiniz var, bir davranışından dolayı affedemiyorsunuz annenizi. Ne yapacaksınız? Şimdi annenizin davranışını değiştiremezsiniz arkadaşlar. Sadece annenize biraz mesafe koyabilirsiniz. Haftada iki görüşüyorsanız haftada bire indirebilirsiniz. Ya yüz yüze görüşmek istemiyorsanız telefonla konuşabilirsiniz. Yani bunu biraz ayarlayabilirsiniz. Ayda bir olabilir, yılda bir olabilir, işte üç aydan üç ay olabilir. Görüşmek istiyorsanız da öyle görüşün. Yani sınırlarınızı da biraz çizebilirsiniz. Şimdi eğer anneniz aynı şeyi bir daha yapıyorsa davranışı görmeyeceksiniz. Affetmek budur yani. Anlatabiliyor muyum? Bazen bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Affetmek kesinlikle ve kesinlikle e, bilinçli bir karardır arkadaşlar. Affetmek kendinize yapmış olduğunuz bir değerdir. Kendinize vermiş olduğunuz bir değerdir. Ve çok önemlidir. Yıllardır sevilmemiş olabilirsiniz, değer verilmemiş olabilirsiniz. Affedemediğiniz insanlar olabilir. Bırakın, affedin o insanları. Böyle bir yükü, bir omuzundaki bir ağırlık gitsin. Gitsin yani. Bırakın o insanları. Uğraşmayın. Bazen ilişkimiz biter ee, ve hala o insanları affedemezsiniz. Görmemiş olsanız bile. Bırakın, affedin. Affedin. Yani rahatça şöyle nefesinizi alıp verin, bırakıyorum. O insanı bırakıyorum. Onu bırakıyorum. Affettiğiniz zaman özgürleşirsiniz bu arada.
Çünkü artık beyniniz boş, özgür bir beyin. Yani beyninizin birçoğunu o çünkü düşündürtüyordu. Kurtuldunuz. Düşünsenize, özgürsünüz. Böyle düşünün lütfen. Lütfen kendinize değer verin. Yıllardır dediğim gibi değer verilmemiş olabilirsiniz, sevilmemiş olabilirsiniz. Ben size diyorum ki siz çok değerlisiniz, özelsiniz. Ben diyorum bunu size. Ama siz de kendinize bunu deyin. Lütfen kendinizi değiştirin. Kendi değerinizi kendiniz verebilirsiniz. Bir insan kendi değerini kendisi verebilirse zaten karşıdaki insan da onu görür ve ona göre davranır. Buna emin olun. Öncelikle kendi davranışlarımızı değiştirmekle, değiştirmekle başlamalıyız. Siz değerlisiniz arkadaşlar ve siz çok özel insanlarsınız. Lütfen bunu kendinize deyin. İnşallah anlatabilmişimdir. Konumuz affetmekti. Ee, kanalıma abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın.